Amerika dönüşünde Tayyip Erdoğan'a eşlik eden gazetecilerin soracakları soruların önceden hazırlandığı ve bildirildiği ortaya çıktı. Medya ombudsmanı olarak bilinen Faruk Bildirici, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uçağının Washington'dan havalanmaya hazırlandığı saatlerde gazetecilerin uçakta soracakları sorular liste halinde bana geldi. Hem de soruların altında kimin o soruyu soracağı da yazıyordu diyerek duruma tepki gösterdi. Uçakta bulunan gazeteci Ahmet Hakan bu habere tepki gösterdi. Hürriyet gazetesindeki köşesinde yöntem şu, İletişim Başkanlığı gazetecilere hangi soruları soracaksınız diye soruyor. Bunun amacı da belli. Mükerrer soru olmasın, sorular hep aynı konuda olmasın, sorular çeşitlensin diye yazdı.
Şaşırdık mı biz buna? <laughs> Şaşırmadık tabii. Komik yani aslında. Bakın ortada gazetecilik falan yok. Gazetecilik dediğiniz şey iktidarı sorgulamaktır. Halkın merak ettiklerini de sormaktır. Ama siz daha uçak havalanmadan <laughs> soruları liste halinde veriyorsunuz. Bırak hangi gazetecinin hangi soruyu soracağını tek tek yazıyorsunuz. Buna gazetecilik değil de gösteri denir. Yani reality show denilen format işte bu aslında. Ve bunun adı basın değil de propagandadır. Propaganda aygıtıdır bu aslında. Şimdi Ahmet Hakan çıkmış diyor ki amaç mükerrer soru olmasın. Ya bu düpedüz uyduruk bir bahane tabii. Çünkü gazeteciliğin amacı soru çeşitliliği değil ki. Gerçeği ortaya çıkarmak. Siz gerçeği sorgulayacaksınız. Hem ayrıca mükerrer soru da olursa olsun ne olacak yani? Aptal mı orada bulunan gazeteciler? Yani gazetecilerse eğer. Birisi senden evvelki söze girdi ve senin soracağın soruyu sordu diyelim. Sen aynı soruyu sormazsın, olur biter. O başladığı yerden alırsın, olayı başka bir yere açarak gidersin, başka bir tarafa yönlendirir, devam edersin. Bu kadarını da bilmiyorsanız ve beceremiyorsanız zaten kendinize gazeteci falan da demeyin. Bundan vazgeçin. Basın meslek ilkeleri çok açık. Yani gazeteci halk adına soru sorar ve bunun karşılığında iktidarın da onayını almaz. Alırsa <laughs> o gazetecilik faaliyeti değil. Sorusu önceden yazılmış bir gazeteci, gazeteci değildir. İktidarın sözcüsüdür o. Bu tablo Türk medyasının işte güven kaybını, ahlaki çöküşünü, etik değerlerden nasıl koptuğunu gösteriyor bize.
Halk aslında artık ekranlarda gördüğü işte o sözlerin, soruların gerçeği yansıtmadığını biliyor. Öğrendi maalesef. İşte bu yüzden de medyaya güven sıfır noktasında yani. İşte belki de bu yüzden de insanlar gerçek haberciliğe açlar. Ben de açım açıkçası. Ben de onlardan birisiyim. Ayrıca bu gazetecimsiler sadece medyayı bitirmediler, kendilerini de bitiriyorlar tabii bu arada. Gerçeği sormaktan vazgeçen gazeteci sadece mesleği değil, işte halkın güvenini de kaybeder, karakterini de kaybeder, şahsiyetini de kaybeder.